Eğer Muzaffer'in kurtulmasını istiyorsanız, bu Widbo'ya 30 gelmesi lazım yoksa ömür boyu hapis cezası alır. Işte gelmiyor ya. Neyse. müşteri gelmiş. İşte diyor, merhabalar, merhabalar eski hanım. Oh, merhaba. Buyurun, e, menümüz burada gördüğünüz gibi. Tamam, ben de bakarım. Tabii, ben de gideyim bakalım hangi saçacak. <laughs> Ay ne seçsem ya? Neyse cupcake seçeyim bari. Ezgi Hanım seçtiniz mi Ezgi Hanım? Ezgi Hanım ah cupcake temel yaparım ha. Ben geçeyim şuraya <laughs> ama. Tabi tabi siz geçin ben şuradan cupcake yapayım. Burada herhalde değil ya? İnşallah ay kapta yeni yıkanma da ama neyse. Ha bitti Ezgi Hanım geliyorum. Geliyorum Ezgi Hanım. Buyurun teşekkür ederim. Ne demek işimiz? Anam ben de ne kadar ağrıdım oturayım şuraya ya. Yam mm, mm, oh, oh, oh. Ezgi Hanım? Oh, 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 oh. Ay Ezgi Hanım iyi misiniz? Tuvalet yukarıda gelin beni. Gelin gelin. Gelin hadi. Tuvalet şurada olacaktı herhalde. Ben de yeni başladım da bu işe. Evet buyurun. Tuvalet. Ay ne oldu acaba? Boğazına falan mı takıldı? Neyse ben şarkıya devam mı etsem? Ay <laughs> gitsene. <mi>? Ha tamam mi? please tamam, ya please ne olursun ne diyor. Ay dokuz yüz on gelmeyecek dokuz Neyse ben yazayım bir şeyler. Hayır, adamdan itiraf edebilecek bir Bu mi? misiniz, ya. Ben gidiyorum. Hayır, Özgür Hanım. Özgür Hanım, dur, parayı aldırma dediniz, Özgür Hanım. Kustum şer, paramı dedi ya, gidiyorum ben. Gitti ya. Neyse, ben şarkıya devam edeyim

Aa, ne oluyor? Polis bey ne oldu? Niye geldiniz? Hakkınızda bara Çabuk benimle gelin. Ne ihbarı ya? Kim yaptı bu ibarı? Hayır. Ben kabul etmiyorum. Aa! Polis bey ne ihbarından bahsediyorsunuz ya? Sıra kim olduğumu söyleyemeyiz ama insanların yemeklerine garip grup şeyler atıyorsunuz. Ne garip grup şey ya? Hiçbir şey yapmam ben. Malzemelerim burada yazılı zaten bakabilirsin. Yok istemez. Ya nasıl ya böyle bir şey olamaz. Kim yaptı bunu kim? Oh, Onun hakkında bir hibe demeyiz. Uh, oh, ya of oh, ya polis bey yalvarıyorum. Lütfen bırakın beni ya. Lütfen size size cupcake yapayım mı ister misiniz? Yok istemez. Başkalarını zehirlediğimiz gibi beni de zehirlemeyin. Ya ben zaten dükkanı yeni açtım. Yani zaten bir kişi geldi o da Ezgi Yoksa. I kissed it you ya.

Hmm. Ee, arkadaşlar, kıs, kıs, eğer buradan Kurtulmamı istiyorsanız like atıp abone olup yorum yazıp bir de yorulda takip etmeniz gerekiyor.